Demem şu an önümüzde hemen. Bilmiyorum. YouTube Türkiye'de ilk kez TV Woman'ın maskesini çıkarıyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1.
Hadi.
Hazır mısın? Açıyorum.
Aç.
Açtım. Lan! Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle tekrardan lanetli ormana geldik arkadaşlar. Neden lanetli ormana geldik derseniz, bakın arkadaşlar, Asker Okan TV Woman'ı yakalamış dostlarım. Şu anda zaten fotoğrafları, mesajlaşmaları şurada görüyorsunuz dostlarım. Asker Okan TV Woman'ı yakalamış ve biz de lanetli ormana çağırdı arkadaşlar. Dedi ki lanetli ormana geldim, TV Woman'ı yakaladım. Onu görmek ister misin? Onu tam burada tutuyorum diye bize bir konum atmış arkadaşlar. Şimdi o konumu takip edeceğiz. Asker Okan'ın böyle bir şey yapacağından gerçekten haberim yoktu. Bize de sürpriz oldu. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ama lütfen Asker Okan'ın konumuna doğru gideceğiz şimdi arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi lanetli ormana geldik ve TV Woman'ın, daha doğrusu Asker Okan'ın yanına gidiyoruz. Bakalım TV Woman'da ne yapacağız arkadaşlar. Yanımda da bir ip getirdim. TV Woman elimizden kaçmasın diye onu bağlayacağız arkadaşlar. Ve bakalım Asker Okan onu neden yakalamaya karar verdi bir anda bilmiyorum. Bize direkt böyle bir mesaj geldi. Mesajları gördünüz zaten arkadaşlar. Direkt TV Woman'ı yakaladım. Onu tutuyorum, gel buraya görmek istiyorsan diye. Ben de hemen bu video kaçmaz dedim. Videoyu size çekmek istedim arkadaşlar. Sizin için lanetli ormana geldim. Mutlaka videoyu beğenmeseniz 2 saniye hemen aşağıdan bir like atın, gelin bekliyorum ben de. O sırada hala abone olmayanlar var kanalıma. Bir de videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim dostlarım. Şimdi lanetli ormana geldik ve attığı konuma doğru ilerliyorum arkadaşlar. Asker Okan'ın attığı konuma doğru gideceğim ve gittikten sonra bakalım TV Woman'da ne yap? Oğlum Asker Okan şapkası mı bu? Evet. Asker Okan şapkası. Niye buraya koymuş lan? Arasana bir Asker Okan'ı. Oğlum Asker Okan niye buraya koymuş o şapkasını? Yani saldırırken rahatsızlık verdi herhalde, o yüzden koydu diye düşünüyorum. Neyse yanımıza alalım. Yani değil mi, bir şey olmamıştır.
Arayayım mı?
Ara bakayım bir. Bence bir şey olmamıştır yani. Arkadaşlar oğlum şapkasını niye burada buldun? Arkadaşlar bakın şu anda Asker Okan'ı arıyorum. Gözüküyor mu kanka? Şu anda Asker Okan'ı arıyorum ve açsın bakayım şapkasını soracağım. Yani neyse biz attığı konuma doğru gidelim. Gerçi yanına git. Alo. Açtı. Alo. Alo. Ses gelmiyor. Hat çekmiyor herhalde. Olabilir. Neyse al kanki. Şimdi arkadaşlar Asker Okan'ın şapkasını aldık. Şapkasını buraya bir yere bırakmış. Önemli değil. Neyse gidelim şimdi arkadaşlar. TV Woman'ın yanına onu bir bağlayalım. Bugün arkadaşlar ne yapacağımızı gerçi başlıktan görmüşsünüzdür. Bugün TV Woman'ın o maskesini çıkaracağız arkadaşlar. Ve TV Woman'ın gerçek yüzünü görmeye çalışacağız. Bak oğlum. Asker Okan'ın maskesi değil mi? Eren bir sıkıntı var ha.
Maskesi niye orada?
Maskesini neden çıkarttı? Bir dakika. Onun maskesi değil mi oğlum bu? Onun maskesi değil mi oğlum? Baksana. Arkadaşlar bu Asker Okan'ın maskesi. Bir sıkıntı var. Kesin bir sıkıntı var arkadaşlar. Şapkasını bulduk. Şey yapmış, ne bileyim maskesini falan da koymuş. Arkadaşlar biz...
Aha.
Ne oldu?
Titan Woman.
Titan Woman mı?
Evet.
Nasıl Titan Woman? Oğlum yakaladı ya Titan Woman'ı. Oğlum TV Woman'ı yakalamadım. O niye beni arıyor şu an?
Oğlum Asker Okan onu yakaladı mı? Yakaladı ya, beni nasıl arayabiliyor şu an? Açayım mı?
Bilmiyorum.
Açıyorum arkadaşlar. Açtım. Alo?
Asker Okan'ı kaçırdım.
Asker Okan'ı kaçırdım diyor. Kapat. Oğlum bir dakika, kim kimi kaçırdı? Oğlum Asker Okan'ı bir dakika. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum, bir dakika. Arkadaşlar çabuk konuma gidelim. Nereden, sola mı gideceğiz? Abi arkadaşlar bir dakika, bir şey sıkıntı var olduğunu söylemiştim zaten size. TV Woman aradı, açtık, gördünüz, Asker Okan'ı kaçırdım diyor. Nasıl olabilir oğlum bu? Asker Okan'ın kıyafeti değil mi bu?
Hayda.
Oğlum bu Asker Okan'ın kıyafeti değil mi? Evet asker kıyafeti bak. Oğlum Asker Okan'ın kıyafeti. Oğlum kesin bir sıkıntı var arkadaşlar, ben size... TV Woman değil mi?
Evet evet.
Ha? TV Woman olmasın? <gasps> Evet TV Woman o. Lan ne yapacağız?
Oğlum.
Şşş, sakın. Yavaş hareket. Arkadaşlar biliyorsunuz TV Woman'dan saklanmamız için yavaş hareket etmemiz gerekiyor. Eğer hareket edersek bizi fark eder. Oğlum Asker Okan'ı ne yaptı peki? Asker Okan'ı kaçırdı dedi. Nereye koydu onu? Oğlum baksana, kıyafetini almış, maskesini çıkarmış, şapkasını almış. Asker Okan'ı nereye koydu? Peki ne olacak şimdi? Asker Okan yani TV Woman buradaysa Asker Okan nerede? Asker Okan yakalayamadıysa TV Woman'ı biz yakalarız. Bir planım var. İp getirmiştim ya arkadaşlar TV Woman'ı bağlamak için. Şimdi şöyle iki tane ağaç bulalım arkadaşlar. Ona bir tuzak hazırlayalım ve TV Woman'ı buraya çekelim. Onu düşürelim, bayıltalım ve maskesini gene de çıkartalım. Sonra da Asker Okan'ı bulalım arkadaşlar. Gel kanka. Şuraya bir yere bence yapabiliriz. Şu iki ağaç uygundur. Arkadaşlar gidelim şu iki ağacın yanına ve ipi oraya bağlayalım. Yavaş hareket et, yavaş hareket et. TV Woman bizi görmesin. Hala orada bak. Hala orada oğlum. Bak yavaş hareket etmemiz gerekiyor. TV Woman'ın bizi fark etmemesi gerekiyor. Gel şu iki ağaca hemen ipimizi bağlayalım ve sonra buraya hareket edeceğiz. Bir şey yapacağız. TV Woman'ı buraya çekeceğiz, tamam mı? Şöyle şuraya bağlarsam bence. Bunu da şöyle çekelim. Kozalağım var. Şöyle iyi bir yere saklanalım kanka. Saklandıktan sonra bu kozalağı buraya atacağım. Bence fark eder. Buraya doğru atmamız lazım. Biz nereye saklanalım? Şuraya saklanalım. Gel. Şuraya geç kanka. Arkama geç. Şimdi kozalağı atacağım ve TV Woman'ın inşallah buraya doğru harekete duyarlı olduğu için hareketi görecektir arkadaşlar. Kozalağı attıktan sonra TV Woman buraya gelecek. İnşallah tuzağımıza düşer ve tuzağa düştükten sonra onu yakalayacağız ve Asker Okan'ı da kurtaracağız arkadaşlar. Hazır mısın kanka? Hazır. Atıyorum. Geliyor lan. Geliyor, işe yaramış. İşe yaramış, geliyor. Bak buraya doğru geliyor. Kanka geliyor. Şşş, sakin ol. Sakın hareket etme. Harekete duyarlı olduğu için çok yavaş hareket etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor, gördünüz mü? Şşş, sakin ol. Sakin olmamız lazım arkadaşlar. Hazırım. Hazır olun. Tuzağa yakalanmak üzere. Arkadaşlar geliyor. Tuzağa yakalanmak üzere, hazır olun. Bekleyin. Geliyor şu anda. Dur. İnşallah işe yarar. Koş koş koş. Hemen koş. Koş, bağlayalım onu. Koş koş koş.
İşe yaradı lan. Oğlum bu kadar kolay mıydı? Allah şuradan. Tamam. Yakaladık lan. TV Woman'ı yakaladık, gel bak. Oğlum.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum, maskesini çıkaracağız. Baksana. Oğlum yüzü gözüküyor. Yani burada.
Ya kanka bu şekilde olmaz. Kanka bu böyle olmaz bak, kaçar maçar.
Oldu olur. Kanka kaçamaz şimdi. Yani kaçmadan hızlı bir şekilde önce maskesini çıkaralım arkadaşlar. Sonra Asker Okan'ın yerini öğreneceğiz ve Asker Okan'ı da kurtaracağız. Ama dediğim gibi önce maskesini çıkarmamız lazım kanka. Geç şöyle. Hazır mısın?
Işın atar, önüne geçmeyin.
Şuraya geçebilirsin bence. Kafasını tutacağım ben. Hazır mısın? Maskesini çıkarıyorum arkadaşlar. YouTube Türkiye'de ilk kez TV Woman'ın maskesini çıkarıyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1.
Hadi.
Hazır mısın? Açıyorum. Aç. Lan!
Bu ne lan?
Yüzü yok. Oğlum Titan Speakerman sesi geliyor. Ya Titan Speakerman sesi geliyor. Oğlum ne olacak? Bunun niye yüzü yok? Çık buradan.
Kaç lan kaç.
Oğlum bizi yakaladılar. Titan Speakerman geliyor.
Lan kaç.
Oğlum çık çık çık. Oğlum çabuk koş. Koş. Koş oğlum koş koş koş.
Kaç.
Ya kanka gördün değil mi? Speakerman sesi geldi. Arkadaşlar sanırım bizi fark ettiler. Oğlum TV Woman'ın maskesini çıkardık. Oğlum uyanmış geliyor ya. Oğlum uyan.
Lan.
Ayağa kalkmış. Eren koş.
Kanka elini kolunu şey yapıyor bak.
Eren koş.
Lazer atacak.
Oğlum Eren koş. Koş. Oğlum acele. Saklanalım saklanalım. Ya da binip gidelim mi? Yetişemeyiz, geliyor. Çabuk gel. Şuraya bir yere saklanalım. Gitmesini bekleyelim. Oğlum hala geliyor. Gitmesini bekleyelim, sonra arabaya binip gideriz. Gel şuraya saklan. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bir de ayağa kalkmış hemen. Oğlum maskeyi ne zaman taktı? Ve yüzü neden yoktu oğlum? Geliyor. Yavaş hareket etmemiz lazım arkadaşlar. Yine geldi, yine bizi buldu. Ve bu sefer onu yani tuzağa da düşüremeyiz çünkü bir tuzağımız yok dostlarım. Ne yapacağız bilmiyorum. Arabanın yanına geldi lan. Arabada olduğumuzu biliyor.
Arkasından mı saldırsan? Diyeceğim nasıl geçeceksin?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ne yapacağız ama abi arabada bizi arıyor baksana. Oğlum arabada olduğumuzu biliyor. Arabanın yanından gider gitmez arabaya binip buradan hemen uçmamız lazım abi. Tamam mı?
Geliyor geliyor.
Yavaş hareket et. Yavaş hareket etmen lazım. Yavaş hareket et. Bizi fark etmesin oğlum. Fark ederse kaçamayız şu an elinden. Çünkü çok yakında. Hemen önümüzde. Arabanın anahtarı hazır. Şimdi oradan çekildiği an hemen koşacağız, tamam mı? Fark etti lan bize. Yok. Hemen önümüzde oğlum, hemen önümüzde. Hemen arabaya binmemiz lazım.
Hazır ol, hazır ol.
Hazırım ben. Gel yavaşça gel, yavaş. Sessiz ol. Sessiz ol. Sessiz olmak önemli. Hareket etmememiz lazım. Sessiz olmak önemli değil. Konuşabiliriz ama çok yavaş hareket etmemiz lazım. Bizi fark etmeden buradan gitmemiz lazım. Yavaş. Çok yavaş ol. Oğlum. Dikkatli ol. Bizi şu an fark ederse gerçekten yakalandık demektir. Çok riskli bir hareket yapıyoruz şu anda. Oğlum yeter artık. Arabaya binip buradan gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ya abi. Gidiyor lan. Yavaş oğlum, gidiyor diyor, hemen hareket edemeyiz. Arabaya bin, arabaya bin.
Arkadaşlar sanırım işe yaradı. Ver kanka kamerayı, hal geliyor. Eren buraya doğru geliyor. Oğlum geliyor ya. Oğlum geliyor. Dibimizde bak. Eren sakın hareket etme. Gaza basarsan fark eder bizi.
Gaza bas, gaza bas gidelim.
Fark eder bizi.
Uçalım hemen.
Emin misin? Oğlum.
Camları falan kapat. Kapıyı kilitle.
Hareket edemem şu an, önümüzde hemen.
Bir şey fırlatalım.
Bilmiyorum. Kaçtık.